Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ahmet Can Dündar'ın
Efendim. altı aydır çekemediğimiz
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
yeni evini videosunu izleyeceğiz.
Buyurun efendim.
Önceden çekemedim.
İyi yaptınız, geldiniz. Nerelerde
şeker,
Çünkü yani
kaldınız?
çikolata, kolonya.
öyle olması gerekiyordu.
Ah, acıdı, acıdı.
Kolonya gibi.
<laughs> Koluma ne yaptın ya?
Koluna hiçbir şey yapmadığını gördüğümüzü düşünüyorum.
Bak çizildi.
Lan yürü git, sinek ısırmış. Herkese selam arkadaşlar. Ben Ahmet Can Dündar. Yanımda küçük kafa slalom var ve bugün artık yeni ev vlogunu çekiyorum. Ben bu alkışlarla edit girsin, detaylar falan. Önce arkadaşlar evimize girer girmez hemen sizi minik bir lavabo karşılıyor. Ben genelde alt kattan üst kata çıkmaya üşendiğimde işlerimi burada görürüm.
Evet.
Bir de benden başka burada işlerini kim görüyor biliyor musun Kadir'cim?
Bizim çocuklarımız.
Bizim çocuklarımız da tuvaletini buraya yapıyor. Yani ben Banko, bunun da adını öğrendim.
Ben Go, G.
Banko'ymuş. Go K ileymiş kızım.
Ben G ile diyeceğim.
Tamam.
İzmirli olarak.
Salonumuzun arkadaşlar koltuk seçimi, orta sehpa seçimi, tele televizyon ünitesi seçimi,
Say say bitmeyecek çünkü, devam et. Daha hızlı sayman gerek, bitmez. <laughs>
antin kuntin dekor seçimi, büst seçimi, şu içinde hiçbir bok olmayan vazo seçimi ve ahlelere, ahlera aynası seçimi. Oo, bu ahlelere, ahlera aynası.
Ya ne alaka?
Alaçatı beach aynası gibi değil mi kanka? Alaçatı'daki beach.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Gelip story çeksinler şöyle, kızlar şöyle story çeksinler de değil mi olay?
<laughs>
O zaman burası odamızın Alaçatı köşesi. <laughs> Tamam, şimdi oranın detayı girsin tam.
Hay anasını satayım ya ya ya.
Ha, bu saydığım malzemelerin seçimi, uygulanması ve kurulumu sevgili iç mimar Sıla Dündar'a ait. Alkışlıyoruz.
Teşekkürler ama eksik sayıldı. Eksik sayıldı.
Halı seçimi, halı seçimi.
Onlar da ben kurdum, onları da ben seçtim.
Hayır ama arkadaşlar sizi yani bu köşeyi biliyorsunuz. Bu köşedeki eşyalar.
Olabilir ama ben.
Bak abicim, bu köşe kız köşesi, bu köşe yaz köşesi, bu köşe erkek köşesi, bu köşe kız köşesi.
Sonuçta ben seçtim. Ben yaptım.
Bu masamız zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu bizim eski evimizden kalan
Evet, artık burası bizim yemek köşemiz oldu.
yemek yadigarı yasa.
Ne?
Bu eski evden bu masada yaptığımız aktivitelerin editleri girsin.
Tamam.
Gel. Sonra arkadaşlar bizi burada bir de yine eski evden kalma kitaplığımız.
Kadir orayı çekme çekme. Orası dağınık.
Çek çek Kadir. Oo, gel kanka gel.
Orası dağınık, orası çekemeyecek diye her şeyi oraya koydum ben.
Ya sen gel. Sus gel kanka sen. Ivır zıvır köşemiz. Yine eski evimizden kalma kitaplığımız. Bu ev, o evde toplamaya götümüzü ne yemiyorsa, neye üşendiysek hepsini buraya koymuşuz. Gözlüğüm, kamera. Genelde neden dağınıklıklar bana ait bilemiyorum. Kesin, Sıla kesin benim odamdan alıp buralara düşünüyor.
<laughs> Acaba neden?
Geçen gün Alperen beni uyandırdı. Acaba burada bir podcast mi yapsak? Mesela örnek. Merhabalar Sıla Hanım, hoş geldiniz.
E, merhabalar.
Nasılsınız? Hayatınız nasıl gidiyor?
Her şey yolunda gidiyor.
Son zamanlarda sizi daha az paylaşım yaparken görüyoruz Sıla Hanım.
Çünkü birazcık yoğunum.
Ne konu bakımından?
Kişisel hayatım, özel alan.
Özel hayatınızda neler? Şok şok şok. Özel hayatım yoğun dedi. Özel hayatınızda bizim bilmediğimiz ne var Sıla Hanım? Takipçilerinizle paylaşmak ister misiniz?
Kişisel hayatım.
Aha! Nasıl yani? Ne kadar kişisel?
Tek kişisel. <laughs>
Kişi, ben de bir kişiyim mesela. Kişilersel olursa ben de öyle, biz de öğrenebilir miyiz Sıla Hanım?
Kişilersel demedim, kişisel dedim.
Arkadaşlar bizden önceki burada oturan insan burada avizeyi bırakmış. Biz de çok sevdik, dedik ki bunu da kullanalım. Genelde bu kurt koltukta oturup akşamları annemle Sıla televizyon izlerken ben üst kattan onlara D J'lik yapıyorum.
MasterChef izliyor. <laughs>
Ahlene ahlene Alaçatı hazır mıyız?
D J'lik falan da yaptığı yok. Yalan söylüyor.
Ya bir dur dur be dur be bir edit yapıyorum ya.
Arada, arada bir çıkıp balkon konuşması yapıyor boş boş.
El salla biraz sen, eğleniyormuş gibi. Kadir onun ellerinin arasından çeksene böyle arkasından.
Küçük kurban kuyruğum ne?
Burada oturma odamızda açılan bir balkonumuz var. Bazen buraya sandalyelerimizi atıp kahve içiyoruz. Ama balkonumuzun önünde henüz çok fazla inşaat olduğu için buraya o kadar fazla çıkmamayı tercih ediyoruz. Ve arkadaşlar burada hiçsizliğe sonsuzluğa uzanan bir koridor var. Ama o koridora girmeden önce hemen burada bizi bir oda karşılıyor. Bu oda ne odası? Aslında kanka Ahmet'in giyinme odası ama iki kadınla bir eve hapsolduğum için
Her bok burada. Yo, abimin aynası, abimin askılı, abimin dolabı.
bu ayna oturma odasındaydı, fazlalık oldu, buraya atıldı kardeşim. Bu Allah'a emanet olan askım benim. Belki sekiz evdir benimle beraber geziyor.
Senin. Tamam ama senin.
Burada benim kargolarım var, onları açacağız inşallah.
Senin, yine onun.
Şuraya bak, utanmaz arlanmaz kadınlar çamaşırı bile benim odamda kurdu. Utanmadan kirasını bile ödemeden burayı bir köşeye de kiraladım bir hanımefendiye. Zor durumda kalmış, bilgisayarını nerede kuracağını bilememiş.
Anlaşma yaptık. Yüzde otuzunu topluyorum odanın. Bu kadar.
Doğru, bizim öyle bir anlaşmamız var değil mi?
Evet, çamaşır topluyorum yerden.
Sıla'ya burayı kiraladığım için kanka böyle bir anlaşmamız var.
Yüzde otuz ama sadece.
En son ne kadar, ne zaman topladın?
Daha yüzde yüz dağılmadığı için yüzde otuz toplayamadım tabii.
Oğlum öyle bir şey mi olur? Salak mısın? Her girdiğin gün ne kadar dağınıksa yüzde otuzunu toplayacaksın.
<laughs> Ama üç parça varsa üçünü toplamayacağım tabii ki.
Üç parça varsa bir tanesini alıp kaldırman gerekiyor.
Evet, öyle yapıyorum zaten.
İnşallah oluyordur. İnşallah oluyordur.
Yapıyorum zaten.
Hemen buradan devam ediyoruz.
Ve işte benim giyim odama giriyoruz. Odam birazcık fazla yoğun şu anda. Neden? Çünkü ben yarın İspanya'ya gidiyorum.
Bir şey havası yok mu?
İspanya'ya gidiyorum. İspanya'ya.
Kanka yarın anam, kardeşim, sevgilim hepsi bir anda gidiyor. Annem de İzmir'e gidiyor, kardeşim de manitam İspanya'ya gidiyor. Ben evdeyim. Gel istersen can sıkılırsa.
<laughs> Burada bir askılığım var gördüğünüz üzere.
Burada mısın? Eyvallah. Ama yine de bu odada yalnız bir böyle bir set havası var sanki set.
Evet, çünkü set ışıkları altında olmayı hak ettiğim için kendime set ışıkları.
Makyaj karavan havası yok mu kanka? Kostüm karavanı.
Ey, dolabımı karıştıramazsın öyle.
Nasıl yani?
Belki özelim var ya, Allah Allah, açılmaz.
Hangisinde özelin yok, hangisinde yok?
Hepsinde özelim var.
Bir tanesinde yoktu söyle.
Hepsinde özelim var ya. E, burada makyaj masam var. Zaten siz bunları biliyorsunuz. Aynı şekilde devam ediyorum.
Tamam. Başlıyoruz.
Şey müziği var ya.
<laughs> Tam bitti bu kadar. Anlık anlık araya girip görüntü veriyorum oğlum kurguya.
Bu kadar mıydı?
Akli dengesini kaybetti.
E, burada abimle aynı olan dolabımdan var. Zaten biliyorsunuz. Buraya raf aldım. Rafa da ayakkabılarımı koydum.
Kardeşim bu evde pozitif ayrımcılık var.
Niye?
Kadınların hakkı daha çok gözetiliyor. Kadın erkek eşittir.
Niye çok gözetildi anlamadım ben.
Nasıl ya? Şu odaya bir bak.
Ee?
Niye kendi bilgisayarını buraya kurmadın mesela?
Çünkü burası giyinme odam ve yer yok.
Ulan benimkisi sıçma odası. Benimki ne odası?
Yer yok yer. Sende makyaj masası yok. Askılık yok.
Abi o zaman bak bunu birazcık sağa alırsın kardeşim değil mi Kadir? Yanlış mı?
Ay çekme.
Alırsın biraz sağa sokarsın buraya masaya kurarsın bilgisayarını.
Ama çekim yaparken güzel durmuyor. Sen orayı kullan.
Lan ben pis miyim?
Sen orayı kullanmıyorsun.
Ve arkadaşlar burada aslında evin ana banyosu bizi karşılıyor ama biz burayı anneme opsiyonladık bu lavaboya.
Evet.
Anne dindar, ay anne opsiyonlu. Evet.
Buyurunuz, buyurunuz, buyurunuz.
Böyle burada bir tane küvet var. Daha ben hiç bu küvete giremedim ha.
Daha kimse kullanmadı o küveti, doldurmadı.
Vallahi hiç kimse kullanmadı.
Amacına ulaşmadı, daha hizmet vermedi yani.
Oh.
Ya beyaz giymişsin, içine oturuyorsun ya.
Alaçatı vibe demedik mi bu eve?
Ha bayağı şu an öyle su açılsa üstüne aksa keşke şu an.
Evet arkadaşlar buraya girdiğiniz zaman sizi bir tane küvet karşılıyor ve hemen kafanızı sola çeviriyorsunuz. Sıla Dündar böyle ayar ayar size bakıyor ve bir anda banyoyu tanıtmaya başlıyor.
E burada bu benim odama zaten gözünüz hafiften ısırıyor olabilir. Ama yeni malzemelerim burada.
Nereden sırayı lan bizim gözümüz sizin?
Geçen evden ısrayı. Yatağımı zaten biliyorsunuz. Geçen evden. Hala bununla devam ediyorum.
Bu yatağınızın daha önce havuza dönüştüğünü gördük Sıla Dündar.
Canım yatağım.
Nasıl hala böyle sağlam?
Evet, iyi ki sağlam kalmış. Sağlam kalmasaydı sen de sağlam olmazdın. Çünkü yatağımı çok seviyorum.
Bizi tehdit mi ediyorsunuz?
Estağfurullah.
Pekala, şu köşede neler varmış?
Bu köşede benim gece lambamın bulunduğu.
Sen böyle mi uyuyorsun gerçekten?
Ha, müziği açıp uyuyorum.
Sıla Hanım, böyle uyurken gece üç harflerin sizi rahatsız etmesinden korkmuyor musunuz?
<laughs> Bu evde tek üç harfli Can diye biri var, odur.
Ya da ya da A C'de. O da çarpar adamı tersten. Of! A C bana havalı gitti burada bir ara.
Girmeyin Allah için ya. Ayımı da buraya koymuşum. Sıcak olduğu için şu anda onunla yatamıyorum. Kışın onunla yatıyorum ama. Ve burası benim makyaj masam. Şöyle pufumla beraber oturuyorum ve burada makyaj yapıyorum.
Sıla Hanım, burada otururken güneş sizin gözünüzü almıyor mu?
Güneş benim zaten.
Alright.
Yapay bitkilerim var.
Ne yapayım peki? Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu evin artık yeni ev vlogu çekildiğine göre artık ev içi şakalar başlayabilir mi Kadir? Ben bayağıdır bu kızın odasına hiçbir bok yapmadım.
E bir destur bismillah ya. Bir, de, bir duralım ya.
Ve burada benim yeni berjerim.
Yemin ederim çok iyi değil mi kanka? Çok güzel ürün ya.
Çok güzel bir berjer, değil mi?
Manyak estetik tatlı duruyor vallahi.
Geçen evde biliyorsunuz ki abimin de ebeveyn banyosu. Dedim yeter, bu sefer bende olacak o iş. Bayılıyorum kendi banyomun olmasına.
Tabii insanın
Bakar mısınız? Sadece kız. Sadece kız eşyası.
insan odasından çıkmak çok güzel bir şey kanka ben.
Bak ne güzel aksesuarlar koymuşum. Burayı güzelleştirmişim. Her şey pembeli, pembeli, pembeli. Ne güzel bir banyom var ya. Halım falan çok güzel, beyaz böyle.
Bu ne?
Ya elime diş fırçamı ya. Burada benim kişisel malzemelerim var, bakım ürünlerim. Abim genelde buradan gelip benim nemlendiricilerim çalar. Kaş vaksımı alır. Yerine koymaz, kaybeder.
Sence niye kız kardeşim var ki o zaman bunlara para vereceksem ya da bunları düşünmek zorundaysam niye o var?
Aldığını yerine koyacaksın mesela.
Şimdi senin hayatında da ben olduğum için senin de düşünmek zorunda olmadığın dibine kadar şey var.
Bak ben kişisel eşyalarımın kullanılmasını istemem.
Bak sen de senin hayatındayken ben varım ya. Senin de düşünmek zorunda olmadığın bir sürü şey vardır. O zaman sus.
Kesinlikle öyle. Ama kullanıyorsan temiz kullanacaksın abi.
Hey, daha fazla konuşma sana inanırım. Hey! Daha fazla konuşma.
Abi geçen gün nemlendirici İçinden kirpiği çıktı ya.
Vallahi inanırım.
Bu ne?
Arama arama arama.
Neyse burada da benim duşakabinim var.
Bana diyorum ki üç aydır bana bir tane nemlendirici al diyorum Kadir.
Burada da duşakabinim var.
Üç aydır bir nemlendirici.
Altı tane nemlendirici verdim yola.
Yeter be, alt katlarda ciddiye alınmıyorsam üç aydır bir tane nemlendirici alırsın diye bana eklediğim cümle kalmadı bu evde.
Hey kıracaksın ya. İn aşağı kıracaksın. Kıracaksın. Kaça o uğurlu şey var. Burada da benim duşakabinim var. Eğer Minecraft videomuzu izlediyseniz aynısını yaptığımı şu anda fark etmişsinizdir.
Vallahi arkadaşlar oyun kanalıma ne olur gidin.
Benim banyomda bu kadar arkadaşlar. Tam olarak böyle gerçekten.
Evle Minecraft'ta yaptığımız ev uyuşuyor mu? Ve lütfen...
Gayet de uyuşuyor. Buna kadar uyuşuyor hem de.
Evet, buralar gerçekten güzel yaptı. Ama lütfen mutfak uyuşuyor mu özellikle ona bakın.
Uyuşuyor abi.
Gel kanka mutfağa gidiyoruz gel.
Uyuşuyor. Gidelim Kadir.
Gel kanka mutfağa. Şimdi bunların yaptığı mutfağa göre bak Minecraft'taki mutfaktaki nasıl olabilir? Gitme oraya.
Gitme, manipüle etme kimseyi.
Evin girişi burası ya. Yan tarafta mutfak var. Şimdi geçeceğiz oraya. Onlar mutfağı bu tarafa doğru uzuyor değil, bu tarafa doğru uzuyor yapıyordu.
Çünkü bak gel bu tarafa doğru uzuyor.
Yanlış mı? Gel şimdi kanka. Şimdi buradan girdin.
Kadir sadece buraya mı uzuyor, buraya mı uzuyor? Gel.